Evet, bugün şu an sabah itibariyle uyandım. Bu güzel manzara eşliğinde. Bugün dördüncü gün. Likya yolu yürüyüşümün dördüncü gününe başlayacağım. Tabii bugün böyle aynı zamanda 4 Aralık tarihi ve ciddi anlamda bir yağmur var. 20 kilometrede yol yürüyeceğim. Yürüyüş yapmam gerekiyor. Evet, biraz bugün daha zorlu olacağı benziyor. Ama olsun. Bugün de böyle yağmurla beraber yürüyelim. Evet. Dördüncü günde böyle bugün yağmurla gidiyorum. Çantamı kılıfı yoktu. Diğer yağmurluğumla bir kılıf yaptım ona. Kendi yağmurluğum da yani diz altına kadar koruyor beni. Bölge olarak artık Muğla Fethiye bölgesinden çıktım sayılır. Akdeniz sınırına girdim burada artık ben. Dün Gavurağılı köyünde kalmıştım. Likya Inn pansiyon. Sağ olsunlar güzel ağırladılar beni. Hem fiyat da uygundu hem akşam yemeği yedim günler sonra. Ve yine günler sonra çok güzel bir kahvaltı yaptım. Güzel de bir sohbetimiz oldu. Bugün de böyle gidiyor. Yani yağmur oluyor. Yağmurla beraber gideceğim. Ama yol beni böyle götürecek, yaklaşık bir 19 kilometrem var. 20'nin bir kilometresi bitti sayılır. Bakalım, yağmurla, bereketle, yaşamla, doğayla gidiyorum böyle bugün. Dördüncü günde Likya yolunda hayli kapalı yağmurlu bir havada sisler arasında ilerliyorum. İlerliyorum ve yağmurluğumu giydim bugün. Yol bu şekilde. Yağmurla gideceğim. Saat 12 ila 1 arası durulacak gibi biraz yağmur. Hava durumu öyle gösteriyor. Şimdi Santos tarafına doğru geçiyorum. Orada bir Kınık köyü var aynı zamanda. Patara'ya da yaklaştım sayılır aile. Ama mesafe olarak 20 kilometre yürüyeceğim. Köyden daha yeni çıktım. Sabah saatleri. Şu an böyle. Bugün de böyle yağmurla beraber, sislerle beraber yola, yolculuğa devam edeceğim.
Evet, dördüncü günde sabah çıktım yola, yağmur da var. Gavurağılı köyünü geçtim şu an. Ve şu burnu görüyoruz. Haritadan da bakmıştım, GPS'ten de. Burası tam sınır. Çok önemli burası. Burada artık Ege'yi bitiriyorum. Ege arkamda kalıyor. Ve bu burun sınırdan şu an Akdeniz'e adımlayacağım. Yani şuradan bir 50-100 metre sonra tamamen artık Akdeniz'e geçmiş olacağım. Burası önemliydi. İşte Gavurağılı çok arkada kaldı. Ege Denizi bu taraf. Burada Fethiye falan çok arkada, geride artık. Artık burada bu burunda Akdeniz'e geçiyorum şu an. Ve sol tarafta artık ileride bakın Patara sahillerini görüyorum şu an. O muhteşem doğasıyla Patara buradan bana göz kırpıyor şu an. Ve ben şu an Ege'ye geçtim. Adımlayarak, müthiş, müthiş bir duygu şu an. Adımlayarak bir bölgeden başka bir bölgeye geçiyorum. Şu an 60 kilometreye yaklaştım toplamda. 60 kilometre sonra Ege'den Akdeniz'e bölgesel, iklimsel, karasal, denizsel bir geçişi yapıyorum şu an. Evet, Hristiyanlık tarihinde önemli isimlerinden birisi Aziz Nikolas Kilisesi'ne geldim Demre'ye. Dördüncü günde yağmurdan dolayı belli bir yere otobüste geçiş yaptım. Şu an Demre'deyim. Likya yolu yürüyüşüm dördüncü günde Demre'de bugün konaklayacağım. Ve bu özel yeri görmek istiyordum zaten. Yarın da Myra Antik Kenti'ne gideceğim. Ve Likya yolu yürüyüşüm artık 5. günde bitecek. Evet. Evet. Denizcileri, kadınları, yoksulları, çocukları koruduğu söylenmişti. Yüzyıllar boyunca o günden bugünümüze kadar ismiyle gelen Aziz Nikolas Kilisesi'nde ve onun ruhunun olduğu yerlerden geçiyoruz. Bugünün bilinen Noel Babası ismiyle tanınan Aziz Nikolas'ı bulunduğu yerde Antalya coğrafyasındaki Demre'de Likya yolculuğumun 4. yolunda ziyaret etmiş oldum böylece. Şu an Likyaların özel ve önemli şehri ve başkentliğini de yapmış olan Myra'yı geziyorum. Myra'yı gezerken işte şu an belki de en böyle gözümüze çarpan takılan alan kaya mezarlıklarının olduğu yer. Oraya bakmak demek aslında bir nevi nekropol alanında olduğu için ve bu mezarlarla birlikte kendi içerisinde bir ölüler şehri özelliğini taşıyor ve bu Ölüler şehrinden geçiyoruz. Ve orada yatan insanlar da kendi yaşamlarında sosyal statülerine göre sınıflandırılarak orada basamaklarla ayrıştırılarak statüsüne göre mezarlarda yattılar, yatma taleplerinde bulundular. Ve tabii o İsa'dan önceki yüzyıllara gittiğimizde, Likya uygarlığına gittiğimizde biz burada inanç biçimi olarak Apollon ve Artemis bağlamını çok net görüyoruz. Ki burada biz tabii bu antik kentin belki 5'te birini, 6'da biri olan kalanları görebiliyoruz. Nice dini ritüel yerleri, kahinler için kehanet merkezleri, Artemis'e adanan, Apollon'a adanan tapınakları çok göremiyoruz. Ama bu Ölüler şehrinden de geçerken Artemis'e olan inançtan, inanç bağlamlarından, Apollon'a adadıkları inanç bağlamından ve o dini ritüelli özellikleriyle yaşayan bu halkın buradan kendi kaya mezarlıklarıyla oradan yaşama selamlayışlarına bakıyoruz. Ben de Likya yolculuğum sonrasında burayı gezerek kendime bir nevi ödüllendirme yapmış oldum. Myra Antik Kenti'nde Demre'deyim. Bugün de 4. gün. Evet, bugün Likya yolculuğumun 4. gününde yağmurla, yağışla, kapalı hava, bulut falan bayağı yer geçtim ve Demre'deyim. Demre'ye gelmişken de tabii ki Myra Antik Kenti'ne kadar da yürüdüm. Myra Antik Kenti'nde yürümek özel bir şey. Zaten çok çok uzun zamandır aklımdaydı burayı gezmek ve burayı gezerken 10.000 kişi kapasiteli antik tiyatrosunu gezdim biraz önce. Nekropol alanını gördüm ve arkamda da şu an kaya mezarlarını görüyoruz ki belki de gözlerimize en çok çarpan alan işte bu kaya mezarlarının olduğu yer. Buradan bakmak oraya bir nevi ölüler şehrine bakmak demektir. Orası kendi içerisindeki kendi ritüelinde özelliğiyle birlikte bir ölüler şehrini andırmakta. Tabi orada yatan insanlar yaşamlarında kendi sosyal derecelerine ve statülerine göre sınıflandırılarak o basamaklardan birisini hangisini hak etmişse orada kalmak, yaşamak, yaşamından sonra daha ziyade orada ruhunu dinlendirmeyi tercih ettiler. Ama bunun da tabii ki sosyal yaşamlarındaki statülerine göre, bir bedeline göre, yaşam standartlarına <laughs> göre diyelim. Ve tabii burada biz bu antik kentin çok çok azını gördük. Kehanet merkezi, kahinler için olan, ne bileyim daha farklı nekropol alanları ve yine işte ticaret yolları. Bunlara çok fazla şu an göremiyoruz. Günümüze ulaşan yapı bu kadarını kalmış ama bu kadarıyla birlikte Myra Antik Kenti gözümüze, gönlümüze çarpıyor. İşte Myra'dan, Myra Antik Kenti'nden, Apollon'un ruhundan, Artemis'in ruhundan ve arkamdaki Ölüler şehrinden, kaya mezarlıklarından buradan yaşama, hayata bir de merhaba demek, bir de selam vermek buradan güzel oldu benim için.